Polis kolejler, onların ağzından aktarıyorum. Atatürk gençleriyiz biz, vatan aşkıyla çarpar kalbimiz. Atanın izinde, milletin hizmetindeyiz. Gencecik filizleriz, heybetliyiz, deviz. Gürül gürül çağlayan kolejleriz diyorlar. Kendilerini böyle ifade ediyorlar.
Evet, onlar diğer tüm gençlerimiz gibi Atatürk ilke ve inkılaplarının yılmaz savunucuları, aydınlık yarınlarımızın teminatı olan gençler. Sayın seyirciler, rengarenk flamalarıyla yaptıkları bu coşkulu hareketlerle Polis Koleji öğrencileri gençliklerini, disiplinlerini ve coşkularını yansıtıyorlar ekranlarınıza.
Ve bu bahsettiğin coşkuyla da şöyle diyor olabilirler mi? Bu bayram gürül gürül çağlayan biz gençlerin her karış toprağında ayrı bir destanın yazıldığı ülkemin, kahramanların ve şehitlerin torunları olan ulusumun bayramı diyorlar belki de.
Evet ve onların ağzından bir diğer ifade. Atam sen rahat uyu kabrinde, bak ne gençler yetişti sayende. İlkelerin gönüllerinde, hedeflerin beyinlerinde. Taşıyacaklar ülkemi hep ileriye. Atam sen merak etme, emanetin emin ellerde.
Evet, Meksika dalgasını andıran hareketleriyle birlikte
Muhteşem bir gösteriydi. Bu gösterinin devamını biz de merakla bekliyoruz sayın seyirciler. Güzel bir sürprizleri olacak.
sizlerle birlikte biz de ne yapacaklarını anlamaya çalışıyoruz bu arada. Ve saha kenarındaki öğrenciler de katıldı. Evet, sürpriz geldi.
İşte sürpriz bu. Evet sayın seyirciler. Dev bir Türk bayrağı. Sayın seyirciler, Polis Koleji öğrencileri tam 47 metre boyunda.
30 metre eninde ve 14 parçadan oluşturulmuş işte bu büyük şanlı bayrağımızı açtılar. Ve bayrağımız onların elleri üzerinde dalgalanmakta.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, bu arada Polis Koleji'den bir görevli tarafından iletildi az önce bize. Bayrağımızın 19 Mayıs kutlamalarında bu şekilde dalgalandırılması hareketi Türkiye'de ilk kez Polis Koleji öğrencilerince yapılmış sevgili seyirciler. O az önce izlediğiniz muhteşem görüntüyü ilk kez Polis Koleji öğrencileri gerçekleştirmiş.
Evet sayın seyirciler, halkımızın huzur ve güvenliğini korumak için yetiştirilen Polis Koleji öğrencileri bu muhteşem gösterilerini, hareketlerini tamamladılar ve şimdi sahayı terk ediyorlar. Teşekkür ederim.